Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 240'tan fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
MediaMarkt uygulaması yenilendi. Teknoloji budur, kolay budur. Hemen app'i indir, puanları kazan.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Başakşehir maç önü programından herkese merhaba. Fenerbahçe Beşiktaş derbisinin ardından Bilbao karşısında da saçma hatalarla maalesef bir mağlubiyet aldı ve mental durum biraz artık düşüşe geçmiş gibi duruyor ve son dönemin formda ekibi. Formsuzdu ama formlu bir duruma geçti. Başakşehir Fenerbahçe'nin rakibi olacak. Biz de bu maçı konuşmak üzere sevgili Efekan Özener'le beraberiz. Efe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bakalım biraz yine klasik dertleşme maç önlerimizden biri olacak. Hatırlatmamız var. Onu yapalım, ardından hızlı bir şekilde maça geçelim. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği, bu işi çok iyi bilen Migros hemen de sizlere ilk siparişinizde tam 100 liralık bir indirim kuponu tanımlıyor. Siz maç keyfinizi hiç bölmeyin ve hemen dakikalar içerisinde kapınızda olacak şekilde siparişinizi verin. Hem de market fiyatlarıyla aynı. Türkiye'nin en sevilen online marketi olan Migros hemen Migros uygulamasında diyelim. Sizlere iyi alışverişler. Bizlere de şimdiden dertli programlar. Buyur.
Aslında girizgahta yaptığın gibi birazcık psikolojik tarafını konuşmak durumundayız. Fenerbahçe sence nasıl bir psikolojiyle çıkacak?
Zor bir psikoloji. Bu taşların en belki de kıymeti olmayan maç bence. Çünkü Başakşehir 6 maçlık bir galibiyet olmayan serisi olsa da sonraki iki maçı kazandı ve bir tanesi de ligin en flash ekiplerinden biri Göztepe'ye karşı alınan 4-1'lik bir galibiyet. Avrupa kupalarında dahi çok kolay rakiplere karşı sıkıntı yaşadığı maçlar oldu ama yine 3 atıp geliyor. Çağdaş Atan hani biraz daha direksiyonu normal rotasına kırdı ve devam ediyor gibi ki Başakşehir zaten bence normalde iyi futbol oynayan bir takım. Hani çok büyük sıkıntılar yaşadığını sanmıyorum ama takımlarda böyle dönemler oluyor. Fenerbahçe içinse en büyük problem istikrarsızlık. Yani bir ay çok iyi şeyler konuşurken 2 hafta kötü şeyler konuşuyorsun ve bu döngü böyle devam ediyor. Şimdi mesela Başakşehir ve Eyüp'ü üst üste yenebilmek çok flash olur Fenerbahçe için. Yine tekrardan raya oturursun ama sonra mesela saçma bir puan kaybı tekrardan işleri kötüye doğru götürebiliyor. Burada negatif olan durum son iç saha maçı, yönetime tepki, Samet Akaydın başta olmak üzere oyuncuya tepki, sosyal medyada Jose Mourinho'ya tepki, işleri mental anlamda biraz daha farklı bir noktaya çeviriyor. Yani bu işleri en fazla kafasına takmayan teknik adam diyebileceğin Jose Mourinho taraftar tepkisinden korumak için Samet'i önümüzdeki maç oynatmayacağım diye bir açıklama yaptığı kıvama doğru geldi iş. Ve yönetim bazı zaten konuşmaya gerek yok. Zaten aslında hep Dil ucunda olan bir şey artık daha yüksek sesle dillendirilmeye başlandı. Bu bir tepki maçı olmalı ve Fenerbahçe o coşkuyu ne kadar kaybetti ya da kendine kadar kazanmak istiyor, o en belirleyici nokta. Benim geçen yıldan bu yana gördüğüm en büyük eksikliklerden biri oyun içi coşkusu. Fenerbahçe'nin bir coşkusu yok. Maç kazanırken de bir aylık periyotta iyi bir oyun vardı bence sezon başına göre ama coşku kısmı her zaman eksikti. Bu da bence Fenerbahçe'nin çok yavaş oynayan bir takım olmasından kaynaklı. Taraftarını sahaya çekemeyen bir takım olmasından kaynaklı.
Bir yandan da bütün bunlar zaten tartışma götürmez. Fakat Fenerbahçe'nin bu süreçte eksik yaptığı noktalardan birinin de kriz anlarında maç maç görememek ve bir şekilde maç maç üstüne koymaya çalışmamak olduğunu düşünüyorum. Bir sıkıntı yaşandığı zaman 7 yıl, hatta daha geniş 10 yıl birlikte değerlendiriliyor ve o psikolojiden çıkmak da ekstra zor oluyor. Biz biraz hem işimiz gereği hem de bunu yapmaya çalışarak bu maça odaklanırsak Fenerbahçe özelinde şunu sormak istiyorum sana. Son 2 kaybedilen maçta Bilbao karşısında 73 uzun pas, Beşiktaş karşısında 61 uzun pas attı Fenerbahçe ve bu sezon bunu sıkça görüyoruz. Geçtiğimiz sezon ortalamaları ise ligde 38,7, Konferans liginde tabii ki ölçü değil ama 41,6. Fenerbahçe neden geriden oyun kuramıyor?
O benim kafama takılan konulardan biri. Şimdi bak, uzun topu stoperlerinle atarsın. Bu bir seçenek olabilir. İleride bunların hepsini indiren Fenerbahçe tarihinde en yakın kimi örnek verebilirim? Vedat Muriç, Fernandao vardır, anlarım ama Dzeko sadece bozarak hava topuna çıkabiliyor. Yani çıkmıyor hatta. Bozuyor. Nesyri cepheden gelen hiçbirini alamıyor. Saint Maximin'i falan dikiyor Fenerbahçe topu. Bu saçma. Giriş cümlemi şöyle tamamlayayım. Fenerbahçe uzun topunu kalecisiyle atıyor. Yani Livakovic o kadar uzun vuruyor ki ya da bak, Jesus dönemi gibi bir seçenektir bu. Valencia Batshuayi vardır ileride ama oradaki ana amacın şudur. Stoperden daha iyi sekse şöyle yerleşirsin direkt ve bütün sekeni alırsın saldırarak. Bunu da yapmıyorsun. O zaman hiçbir anlamı olmuyor. Burada mantıksız bir oyun devreye giriyor. Fenerbahçe için şunu görmekten sıkıldım belli bir süredir. Amrabat oyunu kurdu. Merkeze geldi. Biri yaklaştı, topu aldı. Maximin'e döndü. Maximin bekine verdi. Livakovic'e verdi, uzun vurdu. Aynı döngü sağdan, aynı döngü merkezden. Yeterli artık yani, yeter. O sıkıntı oldu artık çünkü. Hoşa gitmeyen bir durum var. Dediğim gibi bir tane alan olsa ileride mantıklı olabilir ama bu oyun düpedüz mantıksızlık içeriyor. Artı Fenerbahçe'nin en büyük probleminin de bence kadro istikrarsızlığı olduğunu düşünüyorum. 7 farklı stoper ikilisi. Bekler sürekli değişiyor. Merkez değişiyor. Bir Mert Hakan var yok, Szymański var yok, Tadic oluyor. Maximin 2 maçtır, Oğuz Aydın, Nesyri mi, Dzeko mu? Karar veremediğim 5 pozisyon falan var. Net olanlar Livakovic, Amrabat, Fred, Tadic.
Hatta sadece Livakovic, Tadic bile olabilir.
Sakatlık olmasa işte Osayi, Jadon olurdu. Ama sakatlıklar var, olmuyor. Bu kadro istikrarsızlığı Fenerbahçe'nin başına bela olacak. Bir dönem oturmuştu, sonra yine bozuldu. O Mert Hakan'ı Szymański dışında koyduğu an Jose Mourinho bütün düzeni değiştirdi. Birazdan stoperleri de konuşuruz. Bu maçta bir zorunluluk olacak çünkü. BK Çağlar olmak durumunda. Djiku cezalı, Samet'i oynatmayacağım dedi hoca. Gidip Yusuf Akçiçek'i kullanmadığı müddetçe maç sonunda eleştirdiği ve oyun planına uymadığını artık yüksek bir sesle dile getirdiği Becao'yu Çağlar'la beraber oynatmak durumunda kalacak.
Peki bahsettiğin gibi Başakşehir ligde 6 maç kazanamama serisinden sonra 2 maçtır kazanıyor. Göztepe maçı çok flaştı. Heidenheim'ı da bizim çektiğimiz günden önceki gün galip geldiler. Piatek'in büyük bir formu var. Deniz Türüç'ün bir formu var. Crespo biraz ısındı gibi. Başakşehir'in sence toparlama sebepleri neler?
Daha iyi bir takım halinde beraber hareket etmeye başladılar. Daha kopuk bir düzenleri vardı bence. Onlar da ilk 11 istikrarına geçtiler tamamen. Bazı değişiklikler oldu. Mesela Pelkas'ı daha fazla kullanırken Davidson, Deniz Türüç kenarlarına geçti. Daha driblingçi Davidson'u tercih etti. Pelkas'ı merkezde de kullanıyordu ama orada topu daha net kullanabilmek adına Onur Ergün'ü artık denkleme biraz daha fazla sokmaya başladı Çağdaş Hoca. Ve Crespo'nun dinamizminden faydalanıyor. Geride iki merkezi bıraktığında Crespo'yu biraz daha önde konumlandırıyor. Orada Piatek'in kötü bir Başakşehir başlangıcı vardı aslında geçen yıl. Şimdi artık 17 gole ulaştı. Bu sezon özelinde ciddi bir sayı bu. Deniz Türüç de asist beklentisini lig lideri ki Deniz Türüç Fenerbahçe maçlarını çok farklı oynuyor. Geçtiğimiz sene ya da ondan önceki sezon tam hatırlayamadım. Jayden Oosterwolde'ye topsuz alanda iki tane yumruk sallayacak kadar önemsiyor Fenerbahçe maçlarını. Dün de bir Avrupa Kupası maçında Fenerbahçe maçını kazanmak istiyoruz diye bir açıklaması var. Olabilir de bakış açısının çok masumane olmadığını düşünüyorum yani. O yüzden ekstra oynayacaktır muhtemelen ve Başakşehir'in en kilit ayaklarından bir tanesi. Piatek'in en büyük besleyicilerinden biri. Çünkü onun en öne çıkan özelliği kesinlikle kafa topları ve Fenerbahçe ters ayakla açılan kenar ortalarını öyle çok iyi savunan bir ekip değil. Hatta bence genel kenar ortasını ne kadar iyi savunuyor? Burada benim şüphelerim var. Çünkü uzaklaştırdığında dahi hep tehlikeli bölgeyi uzaklaştıran bir savunma anlayışı var Fenerbahçe'nin. Bu anlamda Deniz Türüç Piatek bağlantısının özellikle kenar ortalarında kesilmesi ana öncelik olmalı. Yine Fenerbahçe'nin ceza yayı koşularını çok iyi savunamadığını gözlemliyoruz. Ya da savunma dengesiz yakalandığında çok dar kalıyor Fenerbahçe ve adam paylaşımı sıkıntı oluyor ki Inaki Williams'ın attığı golün gelme sebebi Mert Müldür'ün onun açısını kapamaması bir ama Inaki Sunset'ten topu çok rahat aldı. Bu sebeple bir yerleşimde problem olduğu için yedi Fenerbahçe o golü. Ceza yayına Crespo artı 1 attığında orada ciddi bir tehlike olabilir. Çünkü Crespo'nun hatırlarsın yani Fenerbahçe forması da giydi. Uzaktan sürpriz şutları da oluyor gerçekten ve çok dinamik zaten. O git geli çok fazla yapabilen bir oyuncu. Burada Başakşehir'in kaliteli ayaklarına, ligin en fazla top süren ekiplerinden bir tanesi bu arada. Geçişi de çok iyi yapıyorlar. Özellikle Davidson zaten senelerdir biliyoruz. Bu işi en iyi yapan. Benim sevdiğim tarz bir üçlü. Bir pivot özellikli santrafor, bir oyun kurucu kenar, bir tane dribling yapan bir kenar ve dinamik merkez. İyi yapı. Güzel.
Yani stoperlerine kadar top süren oyuncu var. Opoku mesela müthiş bence. Dört büyükler dışında baktığımda en beğendiğim stoperlerden biri. O dahi bir anda topu alıp bir 70 metre sürüyor. Bilbao maçında Paredes'in Inaki'nin golünde yaptığını düşünürsek yürüye yürüye geçiliyor Fenerbahçe orta sahası. İsmail varken bunun olması çok garipti. Fred'i bu anlamda eleştiriyorduk falan ama Başakşehir yani Fenerbahçe'nin eksiklerine hakikaten ters gelebilecek bir ekip. Ve klasik olarak söylemem gerekir ki bu maçı Fenerbahçe'nin kazanacağının bence %100, %90, %80 bile garantisi yok. Üzgünüm. Yani gerçek bu bana kalırsa şu anki denklemde.
Dediğini doğrulayan şöyle bir nokta da var bu arada. Ligin takım halinde de maç başına en fazla isabetli orta yapan takımı Başakşehir. Orada Deniz Türüç kullanımı, Piatek hedeflemesi dikkat çekiyor. Piatek'le ilgili çok ilginç geldi bana bu arada. Ligde 9 golü var. Tüm kulvarlarda 17'den. Bunu 5.51 gol beklentisinden.
Müthiş. Fenerbahçe içinse belki de tam tersi. Nesyri en fazla gol beklentisi yaratanlardan biri. Özellikle Avrupa Kupalarında da gol katkısı aşikar. Yani Piatek'in kullanış tarzını Nesyri'ye çok daha iyi uyarlayabilmen lazım normalde hava toplarında. Bu kadar iyi ayak varken Fenerbahçe'de ama şu an pek kendisinde değil gibi. Çok fazla efor sarf etmiyor. Piatek kadar aç değil en azından oyun içerisinde. Muhakkak Dzeko başlayacaktır bu arada bu maçta. Bence %100 başlaması gereken o. Başakşehir'in eksilerini söylemek gerekirse Dzeko'dan bahsetmişken ben Opoku'nun biraz çok beğensem de dengesiz bir stoper olduğunu düşünüyorum ve bence ligde kart potansiyeli en yüksekte stoper ikilisi. Şöyle dengesizlikleri üzerinde belki istatistiklere çok fazla yansımıyor olabilir ama orada bir problem olduğunu söyleyebilirim. Bek savunmasının da çok iyi olduğunu düşünmüyorum ben Başakşehir'in. Gol bulma konusunda iyi bir ekip ama savunma anlamında başarılı değiller bence. Fenerbahçe hücum hattının böyle gününde olduğu bir senaryoda çok rahat gollü geçme potansiyeli olan bir mücadele çünkü. Fenerbahçe o maçta gol yemese şaşırırım mesela yani. Başakşehir'in kesin bir skor yapmasını bekliyorum ama Fenerbahçe'nin de en az iki taneyi bu maçta bulması lazım. Tabii tribün ne kadar oyuncuları düşürecek, ne kadar yükseltecek. Fenerbahçe taraftarına artık hiçbir şey söyleyemezsin. Onlar kararını verdi çünkü bence net olarak. Onlar için artık tek güvence saha içi, saha dışı değil. Uzun zamandır saha dışı güvencesi yok zaten de. En azından saha içi güvencesini kaybettirmemen gereken maç bu maç. Çünkü burada kaybedip bir de Eyüp sana sürpriz yaparsa ondan sonra bu statta işleri iyi gitmeyebilir. Yani 20 binlere oynar anlamında söylüyorum artık. Taraftar biraz elini eteğini çeker. Bu anlamda Fenerbahçe'nin mental olarak biraz daha iyi hazırlanması lazım. Fiziksellikten ziyade.
Bakalım bir kez daha bir reaksiyon maçı. Bu arada dediğini destekleyecek bir veri daha. Sadece 3 maçta gol yemedi Başakşehir. Onun dışında ligde her maçta kalesinde gol gördü. İstersen ikinci hatırlatmamızı da yapalım ve sonra eklemek istediğin son bir not varsa.
Tabii ki. Sponsorumuz MediaMarkt'a teşekkür edelim. MediaMarkt uygulaması yenilendi. Teknoloji budur, kolay budur. Siz de hemen MediaMarkt uygulamasını indirin. Puanları kazanın. Tekrardan iyi alışverişler dileyelim. Biz de programın son bölümüne geçelim. Ekleyecek bir şeyimi soracak olursan daha fazla bir şey ekleyemeyeceğim. Çünkü ne Bilbao ne Beşiktaş maçı kadar detaylı konuşulması gereken bir maç olduğunu düşünüyorum şu anlamda. Çünkü az önce de son cümlede söylemiştim. Fenerbahçe için saha içi detaydan çok hem taraftarını küstürmemek, hem kendi enerjisini yerine getirmek, hem bu takımın reaksiyon vermesi Daha elzem olan bir maç. Teknik taktik detayın bir noktada zihinlerde daha az yer ettiği bir maç. O ateş çıkmalı sahadan. O ateş çıkmadığı sürece Fenerbahçe bunu yaşamaya mahkum. Olmaya da devam edecek.
Sporda hep konuşulur ya, tribün mü takımı ateşlemeli, takım mı tribün diye. Bu sefer takım tribünü ateşlemeli.
Takım tribünü ateşleme. Fenerbahçe taraftarı her şeyi yapıyor. Ben eleştirirdim yani hani erken yuvalamalar bilmem ne ama bazı hatalar göz göre göre geliyor. Yani son olarak yani şu stoper meselesine geleyim. Ben Samet Akaydın tercihini artık kabul etmiyorum. Şahsen Oğulcan Akçe olarak kendimce futbolu seven, Fenerbahçeli olan biri olarak an itibariyle devre arasına kadar bir stoper gelene kadar kabul etmiyorum. Gelmese de kabul etmiyorum. Ayağı bir tık iyi diye Becao'ya göre topu oyuna daha iyi sokuyor diye bir stoper tercih edilmez. Hani mantık aramaya çalışırken yayınlarda ayağı iyi olabilir diye diyorduk ama bu Samet Akaydın'ı beğendiğimiz anlamına gelmez. Ben hiç beğenmiyorum. Geldiği günden beri gelmemesi gereken bir oyuncu. Hele ki o bonservisle. Bu takımın birinci stoperi Becao'dur. Ve sorumu yineleyeyim. Sosyal medyama yazmıştım. Samet'in ayağı iyi olup Becao'dan artı oyun kurulumunda kazandırdığı nedir? Bak denediğini biliyorum. Birkaç maçta yaptı. Ben genele bakıyorum. Livakovic her maç 50 tane top vurduracaksan ayağı stoper aramana gerek yok. Ve Livakovic'in uzun vurmasının sebebi de ayağı stoperin olmamasından ötürü değil. Djiku'nun geçen yılı topu oyuna nasıl soktuğunu hepimiz biliyoruz. Çağlar bir dönemin Premier Lig'de o topu oyuna en iyi sokan oyuncusuydu. Geçelim bu işleri o yüzden. Bu takım birinci stoperi Becao'dur. Hoş onu da küstürdüm bu arada da. Her zaman gidene kadar da oynamak zorundadır. Son cümlem de bu olsun.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Teşekkür ederim Efe. Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Başakşehir maç önü programının burada sonuna geliyoruz. Biraz daha teknik detaylara az yer verdik. Kusura bakmayın hani bu sebeple geliyorsanız ama onu konuşacağımız zamanlarda umarım gelir Fenerbahçe'de. Kendinize çok iyi bakın. Maç sonunda görüşmek üzere. Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.